Sevdiğiniz kişi size şu anda seni seviyorum dese, buna inanır mısınız? Peki ya aynı kişi size senden nefret ediyorum dese? Bu gece size anlatacağım hikaye aynı ağızdan çıkan bu iki cümle arasındaki sadece 47 saniyeyi konu alıyor. Evet, yanlış duymadınız, 47 saniye. Bu kadar kısa sürede neler yaşanabilir? Gelin birlikte öğrenelim. Saat gece 3:47. Elif elinde bir bıçakla mutfakta duruyor. Ayaklarının dibinde kocası Mehmet kanlar içinde yatıyor. Elif'in dudaklarından dökülen kelimeler, soğuk buzdan bile daha dondurucu.
Seni seviyorum Mehmet. İşte bu yüzden ölmelisin.
Ama dur, bu hikaye burada başlamıyor. 47 saniye önce ne olmuştu? Ve daha da önemlisi, bu çifti buraya getiren 20 yıllık süreçte neler yaşanmıştı? Zamanı 20 yıl geriye alıp başlangıca gidelim. İstanbul Üniversitesi, sonbahar mevsimi. Elif felsefe öğrencisi, Mehmet Hukuk Fakültesinde. Kalabalık kantinde gözler birbirine kilitlenir. Herkesin bildiği aşk hikayesi başlangıcı. Ya da öyle sanıyorlar. Elif'in hikayesi biraz farklı. Yetimhanede büyümüş. Sevgi nedir, nasıl verilir, nasıl alınır tam olarak bilmiyor. Mehmet'te gördüğü şey aşk mı yoksa güvenlik arayışı mı? Bu sorunun cevabını o bile bilmiyor. İlk buluşmaları kafede geçiyor. Elif yaşam öyküsünü anlatırken Mehmet'in gözlerinde bir şey parlıyor. Bu acıma değil. Koruma isteği. Bu güzel kızı hayatın zorluklarından koruma isteği.
Artık yalnız değilsin Elif, ben varım.
Mehmet'in bu sözleri Elif için cennet müziği gibi geliyor. Ama aynı zamanda zincirlerin ilk halkası da burada oluşuyor. 6 ay sonra Mehmet'in erkek arkadaşlarıyla çıkma planı var. Elif'in tepkisi beklenenden çok daha sert oluyor.
Beni seviyorsan neden başkalarını bana tercih ediyorsun?
Mehmet bu soruyu duyduğunda içinde bir şeyler kırılıyor. Ama kıran şey Elif'in sözleri değil. Kendi içindeki güçlü koruma isteği. Bu kırılgan kızı üzmemek için arkadaşlık planından vazgeçiyor. Bu küçük zafer Elif'e büyük bir güç veriyor. Fark etmeden öğrendiği ilk ders şu oluyor. Sevgi adına her şeyi isteyebilir. 2 yıl geçiyor. Evlilik kararı alıyorlar. Düğün hazırlıkları sırasında Elif'in davranışları tuhaf. Mehmet'in kız kardeşiyle bile kıskançlık yaşıyor. Düğün gecesi Elif günlüğüne şunları yazıyor.
Artık o tamamen benimdir, kimse onu benden alamaz.
Bu satırlar aşktan çok savaş planına benziyor. Ama kimse fark etmiyor. Çünkü herkes bu davranışların arkasında sevgi olduğunu sanıyor. Evliliklerinin ikinci yılında büyük fırsat geliyor. Mehmet'e Ankara'da çok iyi bir iş teklifi yapılıyor. Kariyeri için mükemmel bir adım. Ama Elif'in tepkisi beklediği gibi olmuyor.
Beni seviyorsan, bu şehri terk edemezsin, burada bizim anılarımız var.
Mehmet bu cümleleri duyduğunda içinde bir şeyler kopuyor. Ama yine Elif'i üzmemek için teklifi reddediyor. Bu karar onun kariyerinde büyük bir kayıp yaratıyor. Ve içinde ilk defa gizli bir öfke birikmeye başlıyor. 3 yıl daha geçiyor. Çocuk konusu gündemde. Mehmet çok istiyor. Elif ise sürekli erteliyor.
Ne zaman hazır olacaksın Elif?
Biraz daha bekleyelim, henüz hazır değilim.
Ama gerçek şu. Elif çocuk istemediği için değil, Mehmet'in dikkatinin başka yöne kaymasından korktuğu için erteliyor. Ve bir gün gizlice hamile kalıyor. Ama Mehmet'e söylemeden bebeği aldırıyor. Mehmet hastane faturalarını bulduğunda dünyası yıkılıyor.
Bu ne demek Elif? Hamile miydin?
Sen hazır değildin, sürekli işinden bahsediyordun.
Sen benim çocuğumu öldürdün.
Bu kavga ikisinin de hayatında bir dönüm noktası oluyor. Mehmet'in gözlerindeki sevgi ilk defa tamamen sönüyor. Elif ise ilk defa Mehmet'te nefret ifadesi görüyor. Ve bu onu çok korkutuyor. Aradan 2 yıl geçiyor. İkisi de bu acıyı atlatmaya çalışıyor. Mehmet yeni işine odaklanıyor. Burada Ayşe ile tanışıyor. Ayşe güçlü bir kadın. Bağımsız, kendine güveni tam. Elif'in tam tersi. Mehmet onunla sohbet ederken kendini rahat hissediyor. İlk defa birileri ondan bir şey istemiyor. Elif bu değişikliği hemen fark ediyor. Mehmet'in telefonunu karıştırmaya başlıyor. Takip ediyor. Sorguya çekiyor.
Bu Ayşe de kim?
İş arkadaşım, sadece arkadaş.
Mehmet doğru söylüyor. Aralarında sadece arkadaşlık var. Ama Elif'in kafasında büyük bir aşk hikayesi oluşuyor. Bu endişe Elif'i çok yoruyor. Ve beklenmedik bir karar alıyor. Mehmet'in en yakın arkadaşı Serkan'la yakınlaşmaya başlıyor. Başlangıçta amacı Mehmet'i kıskandırmak. Ama işler beklenenden farklı gelişiyor. Serkan'la geçirdiği zaman ona özgürlük hissi veriyor. İlk defa 15 yıldır birilerinin her hareketini kontrol etmiyor. İlk defa kendisi kontrol ediliyor. Ve bu ona çok garip geliyor. Ama aynı zamanda çok hoşuna da gidiyor.
6 ay boyunca ikili hayat yaşıyor. Gündüz sadık eş. Gece tutkulu metres. Bu süreçte Mehmet'e karşı hissettiği şey çok karışık. Hala onu seviyor. Ama aynı zamanda ondan nefret de ediyor. Onu mahvettiğini düşünüyor. Özgürlüğünü elinden aldığını sanıyor. Mehmet'in bu durumdan hiç haberi yok. Hatta Elif'in doğum günü için sürpriz hazırlıyor. 15 yıllık evliliklerini kutlamak için güzel bir gece planlıyor. Ama o gece her şey değişiyor. Elif'in telefonuna Serkan'dan mesaj geliyor. Mehmet merak edip bakıyor.
Seninle geçirdiğim her an cennet gibi, kocandan gizlemen ne kadar zor olsa da, senin için her şeye katlanırım.
Mehmet bu mesajı okuduğunda nefesi kesiliyor. 15 yıllık evliliğin tamamen sahte olduğunu anlıyor. Ya da öyle sanıyor. Elif eve geldiğinde Mehmet onu bekliyor. Elinde telefon var.
15 yıldır yalan mı yaşadık Elif?
Hangi yalanından bahsediyorsun?
Serkan'la olan ilişkinden.
Elif bir an için donuyor. Sonra patlatıyor.
Sen beni 15 yıldır hapiste tuttun. Ben sadece nefes almak istedim.
Seni sevdiğim için korudum.
Sevgi bu muydu? Beni yok ettin Mehmet. Beni tamamen yok ettin.
Bu kavga saatlerce sürüyor. İkisi de yılların biriken öfkesini dışarı atıyor. Mehmet ihaneti anlatıyor. Elif baskıyı dile getiriyor. Ve saat 3.46'ya geliyor. Kavga en üst noktada. İkisi de birbirini incitmek için en acı kelimeler arıyor. Sonra aniden bir sessizlik oluyor. Mehmet Elif'e bakıyor. Gözlerinde öfke değil, yorgunluk var.
Bütün hatalarıma rağmen seni hala seviyorum Elif.
Bu cümleyi duyan Elif'in gözleri doluyor. 15 yıldır beklediği kelimeler bunlar. Şartsız sevgi. Kabul edilme.
Ben de seni seviyorum Mehmet, çok seviyorum.
Birbirlerine sarılıyorlar. Son kez öpüşüyorlar. Bu an saat 3.46-48. Ve sonra Elif'in kafasında bir şey karışıyor. Mehmet'i seviyor. Ama bu sevgi onu mahvediyor. Bu sevgi yüzünden özgür olamıyor. Bu sevgi yüzünden başka kimse olamıyor. Saat tam 3.47 oluyor. Elif mutfağa gidiyor. Elinde bıçakla geri dönüyor.
Seni seviyorum Mehmet, işte bu yüzden ölmelisin.
Ama dur. Bu gerçek mi yoksa Elif'in kafasında olan bir şey mi? Gerçek şu. Elif elinde bıçakla mutfakta dururken aniden kendine geliyor. Bıçağı yere düşürüyor. Mehmet ona dokunuyor.
Elif, ne yapıyorsun, ne oldu sana?
Seni öldürmek istedim, çünkü seni çok seviyorum.
Bu cümleyi duyan Mehmet şoka giriyor. Karısının doktora ihtiyacı olduğunu anlıyor. Ertesi gün hastaneye gidiyorlar. Doktor Elif'e sınırda kişilik bozukluğu teşhisi koyuyor. Çok fazla bağlanma, terk edilme korkusu, duygusal karmaşa. Doktor Mehmet'e şunu açıklıyor.
Karınızın sevgisi o kadar yoğundu ki zehirli hale geldi, sevdiği kişiyi yok etmek istedi ki başka kimse sahip olmasın.
Bu açıklama Mehmet için çok önemli oluyor. 15 yıldır yaşadıklarının psikolojik bir hastalık olduğunu öğreniyor. Bir yıl sonra Elif tedavi görüyor. Kendini tanımaya başlıyor. Neden bu kadar kontrol edici olduğunu anlıyor. Yetimhanedeki çocukluk acısının etkilerini fark ediyor. Mehmet de terapi alıyor. Kurtarıcı duygusunu fark ediyor. Neden hep kırılgan insanları seçtiğini öğreniyor. Sağlıklı sınırlar koymayı öğreniyor. Son görüşmelerinde Elif ona şunu söylüyor.
Bizi mahveden aşk değildi Mehmet, aşkı nasıl yaşayacağımızı bilmememizdi.
Sen haklısın, ikimiz de sevgi adına birbirimizi yok etmeye çalıştık.
Bu hikayeden çıkaracağımız ders çok açık. Sevgi ve nefret aynı güçteki duyguların iki farklı yüzü. Aralarındaki fark bazen sadece 47 saniye. Bu çift birbirlerini o kadar çok sevdi ki, birbirlerini yok etmeye kalktılar. Çünkü sağlıklı sevginin ne olduğunu hiç öğrenmemişlerdi. Peki sizin sevginiz nasıl? Sevmek adına kontrol etmeye mi çalışıyorsunuz? Yoksa gerçekten sevdiğiniz kişinin mutluluğunu mu istiyorsunuz? Eğer sevdiğiniz kişi yarın sizi terk etse onu bırakabilir misiniz? Bu soruların cevabını düşünürken unutmayın. Gerçek aşk sahip olmak değil, özgür bırakmaktır. Bu hikayeyi sonuna kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı da unutmayın. Video sağ alt köşesindeki kod veya açıklama bölümündeki linkten kanalımıza bağış yapabilirsiniz. Açıklama bölümündeki linklerde farklı serilerden başka hikayeler de bulabilirsiniz. Sevgiyle kalın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.